Sefa.
Oğlum fark etmez.
Söyle sen. Sen ver malzemelerini.
Ben sana şunu al.
Lan.
Ben geliyorum.
Lan. Pardon, beni kıçına çarptım.
Bir de bekle Sefa. Tamam git git sen git.
Daha diş gömeceğiz. Anka olmaz böyle ya.
Bir de şunu al ya.
Bu kadar da yapma ya.
Sefa Sefa bekle.
Sadece dişi kesmeyeceğiz mi ya, sadece ayıracağız.
Ama
Verim.
Dur be oğlum ya.
sigara koktu benim ya. Senin sigara mı? Sigara? Sigara kokusu geldi. Anka mı içiyor?
Pedo mu? Pedo'da ne yapıyorsunuz lan?
Kanka şurasına sigara içiyor.
Şaka yapıyorsun. Güzel yapıyorsun.
Çok güzel yapıyor.
Ben şey bekliyorum, niye bekliyorum?
Oğlum bir tane iki tane.
Niye bizi?
Sizin tam
Birini aldım.
Ha çünkü Siz gelince bütün sistem oturmuş oldu.
zamanınıza kadar böyle
Tüm ne olacak kardeşler?
Oğlum soğuk buradaymış.
şu anda kim yok?
Sesine gitmiş bizim.
Ama size
Bize bir şey olmadıysa bize.
size dörtte de dört değil de dörtte sıkıntı.
Anka endo malzemelerine gerek var mı? Yok değil mi?
Hem staj sonu fakültesi var, hem sene sonu o kadar var.
Çok falan anladım ama. Bu aralar şey üçte falan yok mu şimdi mesela bir haftaya on dört tane falan
Aynen yok.
Bu sene kalamayacak yani mutlaka.
Üçte kalma olmaz, iki de olur.
İki olsun zaten. İki de kalması lazım. Beyler kimsenin kimseye acıması yok ama.
İkideki adam kalsın. <laughs> Üçteki adam kalsınlar ama. Oğlum bu adam üçte sen kaç?
Aynen mesela.
Üç müsün? Doğru aynen.
Ben beni tanımıyorum ya.
O adamın iki olmadığı belli amına koyayım. İkileri bıraktı adam şimdi.
Hayır. Mesela ikiden on kişi kalıyor bir tek.
Oğlum siz daha dün gelmediniz mi fakülteye ya?
Aynen ben de öyle düşünüyorum.
Değil mi?
Çok yoruldum abi.
Ama üç güzel ya.
Ben daha